Herkese merhabalar. Çiçek Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum uyku çiçeği ya da diğer adıyla süs yoncası, kelebek çiçeği diyenler de var. Birçoğunuz biliyordur. Bu bitkinin harika bir özelliği var. Burada gördüğünüz gibi yaprakları gece kapanıyor, sabah güneşiyle tekrar açılmaya başlıyor. Görüntüsüne diyecek laf yok. Gerçekten muhteşem. Bu videoda uyku çiçeği ile ilgili Instagram sayfamdan en çok sorulan soruya cevap vermek istiyorum. Soru şu: bitkimin yaprakları tamamen soldu ve kurudu. Artık ışığı görünce yaprakları da açılmıyor. Bitkim öldü mü? Ne yapmalıyım? Bitkiniz buradaki gibi tamamen yaprakları kurumuş ve saksının yanlarından sarkmış olsun. Bitkiyi böyle gördüğünüzde bu artık ölmüş, atayım gitsin diye düşünebilirsiniz. Ama birazdan olacakları gördükten sonra fikriniz tamamen değişecek. Bitkiniz burada gördüğünüz gibi ise öncelikle kuruyan dalları koparıp alıyoruz. Saksıdan bitkiyi çıkarıyoruz ve toprağını ortadan ikiye bölüyoruz. İşte soğanlarımız burada. Güzelce topraktan arındırıyoruz. Soğanlarda herhangi bir çürüme yoksa, buradaki gibi canlı görünüyor ise problem yok demektir. Soğanları topraktan arındırdıktan sonra küçük bir saksıya dikebilirsiniz. Sonrasında direkt güneş almayan aydınlık bir yerde konumlandırmalısınız. Bulunduğu yerin ortam ısısı 18-20 dereceyi geçmesin. Toprağını da nemli tutmaya devam edin. Peki sonra ne mi oluyor? Yaklaşık 4-5 hafta sonra harika bir olay gerçekleşmeye başlıyor ve yeni uyku çiçekleriniz toprağa delip hızlıca gelişmeye başlıyor. Uyku çiçeği dertsiz tasasız bir bitkidir. Bu bitkiyi öldürmek neredeyse imkansızdır. Çünkü doğru büyüme koşullarına sahip değilse bitkiniz uykuya geçecektir ve uygun bakım koşulları yerine gelene kadar birkaç ay bekleyecektir. Bitkiniz uykuya geçtiğinde gün ışığını gördüğünde açılan yaprakları artık açılmayacaktır. Birçok yaprağı solup dalları yanlara doğru eğilecektir. Bu durumda canlandırmak için uğraşmayın. Sulamayı vesaire arttırmayın. Normal bakım sürecine devam edebilirsiniz. Eğer uyanmıyorsa bahara kadar dinlenmesine izin verin. Sonrasında biraz önce tarif ettiğim gibi tekrar canlanmasını sağlayabilirsiniz. Burada en önemli nokta fazla sulama yaparak kökleri çürütmemek. Şimdi biraz da bu bitkinin bakımından kısaca bahsetmek istiyorum. Uyku çiçeği bakılması en kolay ev bitkilerinden biridir. Ancak yüksek veya düşük sıcaklıklara maruz kaldığında ya da sulama hatalarında uykuya dalabilir ve bu bitkinin ölü gibi görünmesine neden olabilir. Bu nedenle bitkinizin sağlıklı gelişimi için özellikle kış aylarında bu bitkiyi serin bir ortamda tutmaya özen göstermelisiniz. 15-20 derece arası sıcaklık uygun olur. Eğer bitkinizi evde bakacaksanız pomza taşı karışımlı torf toprak tercih edebilirsiniz ve saksısı küçük olmalıdır.
Bitki karanlıkta kalmamalı, aydınlık bir ortamda bulunmalıdır. Eğer sabah güneşi alabilirse bitkiye çok iyi gelir ve coştukça coşar. Sulama ile ilgili de toprağı kurudukça sulayabilirsiniz. Uyku çiçeği ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınız var ise yorum bölümünden yazarsanız yardımcı olmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.